Selamünaleyküm arkadaşlar, kolay gelsin. Ben Oyun Aşkı'ndan Erkan Çelik. Bugün sizlere ne göstereceğim? CS 1.6 debug assertion hatasını göstereceğim. Şimdi ben hatayı düzelttim kendimde. Nasıl yaptığımı da size bir bir göstereceğim. Şimdi bir hatayı bilmeyenler için bir tane resimden bir göstereyim ben. Bir tane bulabilirsek göstereyim. Herkese yardımcı olmaya çalışacağım arkadaşlar. Hepinize umarım yardım etmiş olurum yani. Kusura bakmayın. Benim internette yavaş, kusura bakmayın bu arada. Google'a bir saatte giriyor, bu ne biçim net. Biraz bekleyelim. Ha bu arada CS 1.6 oynayanlar için Toblerone Jailbreak TS3 sunucusuna hoş geldiniz. Sonu 106 gençler. TS IP'si de aynı şekilde gelebilirsiniz. Gördüğünüz üzere ben komut adminim. Neredeyim ben? Aa, ben buradayım Erkan. Bu da ben, çok güzelim. Nedense çok yavaş giriyor. Hatta bir TS'yi de kapatalım. Ha, açıldı, tamam. 1.6 debug assertion failed hatası. O kadar herkesten araştırdım araştırdım ama kimse yapamamış. Ben de dedim bir şeyler deneyeyim dedim. Ya bu değildir. Bir tane resim bulak. Kusura bakmayın gençler, resim arıyorum. Heh. Bakın şu hata. Gördüğünüz üzere bu hatayı bazı arkadaşlar da veriyor. Şimdi bunun çözümünü anlatacağım size. Mesela bilgisayarınızda virüs programı vardır mesela. Bende şey vardı. CC Cleaner vardı. Göstereyim. Durun gösteriyorum arkadaşlar. CC Cleaner nerede? Ya boş verin işte arkadaşlar. İşte CC Cleaner ve bunun gibi virüs programları falan varsa arkadaşlar, bu programları kaldırmanızı öneririm. Yoksa oyununuz düzelmez. Ben öyle yaptım, düzeldi oyunum. Çok güzel de oynuyorum. Hatta inanmayanlar için bir de gösterebilirim oyunumu. Aynı hata bende de veriyordu CS'de bu hatasını. Durun biraz kasacaktır tabii ki de. Açılsın oyun, hemen gösterelim. Kusura bakmayın.
Paraları indirmek için aramıştım ve size üçüncü şahıslarla ilgili fark
Durun, benim şey takıldı, kusura bakmayın. PC takıldı. İşte arkadaşlar CS'ye giriyor. İstediğim server'a da girebiliyorum. Bu kadar yani, başka bir şey yok. Öbür şeyimde de CS'de nasıl FPS arttır onu öğreteceğim. Şimdi benim o bilgisayar çöktü. Hemen ne yapıyoruz? Şöyle bir yapalım.